Merhaba sevgili ikizler. Yaklaşımlarınızın yenilenebileceği bir dönemdesiniz. İnsanlarla iletişimleriniz derinleşebilir ve onlara karşı hisleriniz güçlenebilir. Sadece yaklaşımda değil, görünümünüzde de bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Bugün bir Şubat iki bin on altı Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay, güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay, Güneş'le kare açı yapacak ve son dördün fazına ulaşacak. Bazı girişimlerimizin sonuçlarını alabilir, farkındalıklar yaşayabiliriz. Ay-Venüs uyumlu açısı bayanlarla olan ilişkilerimizi destekleyebilir. İş, kariyer ve para konularında daha mantıklı ve istikrarlı hareket edebiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Mars'la kavuşunca agresyon oluşabilir. Çabuk sinirlenebilir, tartışabiliriz. Artan enerjimizi doğru yönlendirmeli, kontrol etmeliyiz. Kaza ve sakarlıklar oluşabilir. Akşam saatlerinde Ay, Plüto ve Jüpiter'le olumlu açı yapacak. İyimser ve rahat enerjiler kendimizi güçlü ve güvende hissetmemize yardım edebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.